Sevgili Adem Yavuz, Arapça kökenli olan isminiz Adem, Allah'ın yarattığı ilk insan, insan soyunun atası ve ilk peygamberi anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almazsınız. Kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. İsminiz size hızlı, çözümleyici ve zeki bir zihin veriyor. Çok yönlü, özgün ve bağımsızsınız. Sabırsız ve hırslı bir yapınız var. Doğanız gereği çok şey arzu ediyorsunuz. Yavaş ve metodik olanlara karşı hoşgörülü, anlayışlı değilsiniz. Asla boyun eğen bir konumda mutlu olmazsınız. Kendinizi bireysel ve özgün bir şekilde ifade edebilmek için imkanların kısıtlı olmadığı durumlarda ancak mutlu olabilirsiniz. Özgürlüğü arzu edersiniz ve başkaları tarafından sahiplenilmeye müsamaha göstermezsiniz. Değişim, seyahat ve başkalarıyla tanışma, bir araya gelme ve onları yaratıcı fikirlerinizle etkilemekten hoşlanırsınız. Kendine gü- Kendinize güveniyorsunuz ve yapmak istediğiniz her şeyi başarabileceğinizi hissediyorsunuz. Ancak isminiz teşebbüslerin düzgün bir şekilde tamamlanmasına izin vermeyebilir. Zorunlu değişikliklere, finansal kayıplara ve acı deneyimlere neden olabilir. Aynı zamanda yakın ilişkide uyumu ve mutluluğu engelleyen ifade ve ruh halleri yaratabilir. Türkçe kökenli olan isminiz Yavuz, Yaman, güçlü, güzel, sert, şiddetli, çetin, keskin, fevkalade, âlâ, müstesna anlamına gelmektedir. Yavuz Sultan Selim bu unvanla anılan hilafetin Osmanlılara geçmesini sağlayan dokuzuncu Osmanlı padişahıdır. Bağımsızlığınıza önem veriyorsunuz. İsminiz gizemleri ve sırları temsil ediyor. Baskı altında yaşamak size göre değildir. Kısıtlamaya gelemezsiniz. Düşüncelerinizi ifade etme teknikleri ile öne çıkıyorsunuz. Hafızanız kuvvetlidir. Kolay kolay unutmazsınız. Yıllar geçmiş olsa bile dün yaşanmış gibi net bir şekilde hatırlarsınız. Depresif yönleriniz ağır basıyor. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Kendi içinize dönük umursamaz bir görünüm sergiliyorsunuz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz.
Adınız adım adım ilerlemek, hayatınızı sistematize etme isteğiniz için ikili bir doğa yaratıyor. Ancak sık sık yeni deneyimlere, istikrarsızlığa ve değişime açıksınız. Özellikle mekanik ve teknik alanlardaki zorluklar ilginizi çekiyor. Bilimsel kavramlar size hitap ediyor. Zihinsel yaratıcılığın yanı sıra fiziksel çaba gerektiren aktiviteleri de seviyorsunuz. Sorgulayan, eleştirel, pratik doğanız tüm fikirleri kendi memnuniyetinize göre kabullenmenizi sağlar. Başkalarının sözünü veya fikirlerini nadiren kabul edersiniz. Bazen sistem ve düzen arzunuz ile değişim ve yeni deneyimler arasında sıkışırsınız. Diğerlerinin zayıflıklarına, sabırsızlığına ve eleştirilerine karşı kendinizi korumaya alırsınız. Dürtüsel doğanız kazalara yol açabilir. Adem ve Yavuz isminizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Aşırı derecede kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert, işbirlikçi bir yapınız var. Sizin için frenleri çok sağlam diyebiliriz. Çünkü iki ayağınız birden frendedir. Bu özelliğiniz sizin gibi olmayan etrafınızdaki kişileri bezdirebilir. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu Kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.